Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere piyano öğret öğreteceğim. Yani öğretmen e, deniyorum gibi bir şey yani. Onu öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. E, zaten diğer videolarımı yapmıştım bir iki tane bununla ilgili. Kendimce sizlerle çalışıyorum gibi. Bunda da öğretmenliği deniyorum birinci gün gibi. Piyanoyu öğretmeye çalışıyorum. Piyano notalarını göstereceğim size şimdi. Ee, ilk önce başlangıçta parmakları bu şekilde koyuyoruz. Böyle olmuyor. Bu aralara girmiyor arkadaşlar bu parmaklar. Böyle tutuyoruz. Eğer hı, böyle yapıyoruz ama burada tutuyoruz genelde parmakları bu şekilde. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Ha. Buradaki do arkadaşlar, bu ortadaki, bu iki parmağın olduğu yerdeki başlangıçta ortadaki do. Böyle. İlk önce buradaki bu e, sağ el öğreteyim. Sağda hangi notalar varmış diye. Do biliyorsunuz. Şöyle yapayım. Do. Burada da Re var. Re, Mi, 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 um, Fa, Sol, Do, Re, Mi, Fa, Sol. Böyle arkadaşlar. Burada böyle notalar var. Do, Re, Mi, Fa, Sol. Ne oldu lan daha demin? Aa, içine kağıt girdi. E nasıl çıkartacağım ben şimdi onu oradan? Neyse boş verin diyeceğim de. Neyse işte. Um, bu şimdi sol el, eli gösteriyorum arkadaşlar. Neyse işte. Bu elde de do var aynı şekilde. Yani do var derken bunların ikisinin ikisi do'ya geldiği için öyle işte nota öğretirken böyle yapıyorum. Do var. Do. Parmak, um, piyanoyu çalarken parmaklar arası yapmıyoruz da neyse. Do var. Bu tarafta da si oluyor. Bunlarda si.
La, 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 sol, fa. Ama sakın buradaki sol fa ile buradaki sol fa'yı karıştırmayın. Çünkü buradaki fa buradakinin şu tarafına geliyor. Sol da bu tarafa. Yani bir adım ha, şey olarak yani. Nasıl desem. Fa şurada, solda, şurada. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar. Demek istediğim sol her zaman e, bunun böyle değişmiyor. Böyle değişmiyor. Bunun önünde oluyor bu fa'nın. Yani illa bunun önünde gitmek istiyor gibi bir şey. Böyle gidiyor. Hı. Neyse işte arkadaşlar. Bugün sizlere piyanoyu ıı, notalarını gösterdim. İşte fa, fa burada. Mesela çalacağınız bir şeyde bu böyle yapamak. Elleriniz böyle geldi diyelim. Biliyorsunuz do ikisi, L, Si, mi, pardon yani. Ha, doğru. Mi, la, mi, la, mi, la, mi, la, fa, sol, pardon bir dakika. Fa, sol, si, fa, yok. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, sol. Böyle arkadaşlar. Bunların şuradaki yanındaki seriyi gördün, görmüşsünüzdür şöyle. Onlar ikilik oluyor. Yani bekliyorsunuz, bunlar tekli olurken, yani yani şöyle böyle olurken onlar da bekliyorsunuz. Bir, iki diye böyle ya da öyle bekliyorsunuz işte arkadaşlar. Eğer bunların yanına şu şekilde nokta gelirse eğer, bir dakika arkadaşlar hemencik şey yapayım. Göstermek amacıyla. Bir dakika.
Neyse işte şunların yan şunlar şu tarafına nokta gelirse, alt, alt tarafına değil yan tarafına gelirse o da üçlük oluyor. Yani şöyle bir, iki, üç diye böyle bekliyorsunuz. Yani kafanız karışmaması için içinizden sayabilirsiniz. bir, iki, üç ya da dışınızdan da olabilir. Öyle işte arkadaşlar. Öyle sayıyorsunuz. Hmm. Şunlar ikilik oluyor. Neyse işte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese görüşmek üzere. Bye bye. Piyu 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 piyu. Neyse ha. Ha böyle bunun, böyle videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videolarımın daha fazlasını gelmesini istiyorsanız. Okey. Neyse işte. Ee, daha ne diyebilirim? Do, re, mi, fa, sol, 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 sollamaktan gelebilir aklınıza. Fa'dan um, mi, yani şundan şunu kasmasın. Nasıl bir şey diyebiliriz? Ha, solu şey olarak düşünebilirsiniz. Sol, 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 sol el var ya, ondan gelsin aklınıza ama ha, sol elin sağ gibi gelsin arkadaşlar. Karışmamak amacıyla. Fa ise hmm, nasıl olabilir? Fadime'den gelsin. Fadime, Fadime. Karışmamak amacıyla Fadime. De. Yani, yani bunu parmak suda karışmamak amacıyla da. Neyse işte. Öyle devam ediyor. Bu taraflarda da aynı şekilde. Ee, diğer notalarda da aynı şekilde. Burası do, re, si, mi, la, fa, do, re, si, mi, fa, sol, fa, fa, sol gibi. Öyle devam ediyor diğer taraflarda da arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Neyse, herkese görüşmek üzere. Böyle videoların devamı gelecek. Yani çünkü o kadar da ünlü değil. <laughs> Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.